Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahar Sarıkaya, 1. sınıf öğretmeniyim. Bugün size Harfleri Öğreniyorum kitabımdan bahsetmek istiyorum. Harfleri Öğreniyorum kitabım Piya Çocuk'tan çıktı. İnternet sitesinin hepsinden satın alabilirsiniz. Okul öncesi gruptan bahsetmek istiyorum önce, sonra birinci sınıflara geçeceğim. Şimdi bazı okul öncesi gruplarında sadece sesli harfler öğretiliyor. Bazı okullarda, okul öncesi gruplarda çocuklara harflerin tamamı öğretiliyor. Bazı okullarda, okul öncesi gruplarda çocuklara harflerin tamamının öğretilmesiyle beraber basit kelimelerin okuması ve yazması öğretiliyor. Bunların hepsi ülkemizdeki farklı farklı okul gruplarındaki yelpazeler. Aynı zamanda ses öğretimi birinci sınıfta yapan okullar da var. Şimdi hazırlamış olduğum kitabım Harfleri Öğreniyorum kitabı öncelikle hem okul öncesine gidecek olan çocuklar için hem de birinci sınıflar için muhteşem bir kaynaktır. Çünkü ben bir sınıf öğretmeniyim zaten. Hani bunun doğrultusunda yazdım. Şimdi sınıf öğretimi müfredatıyla ana sınıfı müfredatı birbirinden farklı. Fakat kitabın içerisinde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi kitabın içerisindekilerin hepsi öncelikle tamamen uygulamalı örneklerle sizlere anlatılıyor zaten. Ama videoyu durdurup dinleyerek de yapabilirsiniz. Size güveniyorum bu konuda. Eminim. Şimdi okul öncesi grupta başlayacak olursak bazı okul öncesi gruplarda, yani anaokulunda diyelim, bazı anaokullarında sadece 8 tane sesli harfin öğretimi yapılıyor. Bu kitap bu arada ses gruplarının öğretimi de 5 grup altında yapılıyor ve ilk grubumuz E, L, A, K, I ve N. Biz buna Elakin grubu diyoruz. Şimdi ses grubu öğretiminin ilk harfi Elakin. Fakat bu kitabın öğretimi A harfinden başlıyor. Çünkü kitabın içerisinde çocuklara öğretim amacında size sadece bir strateji izlemeniz için inanılmaz güzel bir referans oluşturuyor. Burada ne demek istiyorum? Şimdi okul öncesine de gidiyor olsa, birinci sınıfa da gidiyor olsa, çocukları biz okulda ilkokul 1'de E sesiyle de başlatıyor olsak, anaokulunda sesli harfler üzerinden gidiyor olsa da çocuğun ilk önce sesi tanıması ve bu sesle başlayan bir görselle işliyoruz. Daha sonra bu kısım benim için çok önemli. Çünkü ilkokul 1. sınıfta da biz hangi sesi öğretirsek öğretelim çocuğa, sesle başlayan bir nesne, sesle başlayan bir hayvan, sesle başlayan bir bitki istiyoruz ondan. Yani örnek veriyorum. A sesiyle başlıyoruz diyorsak eğer A aslan için, A ayı için, A armut için diyoruz. Böylece çocuklardan aslında kendi başlarına sayabilecekleri A ile başlayan 5 tane nesne istiyorum. Doğal olarak bu kısım bütün sesler için aynı organize edilmiş durumda. Çocuğa A sesiyle başlayanları öğretiyor. Alt kısımdakiler ise bir dikkat çalışması. Şu an siz tersten görüyorsunuz, farkındayım.
A sesiyle başlayan bir dikkat çalışması. Bunun içerisinde farklı yazı karakterleriyle yazılmış bütün kelimeler var. Aslında burada sizden şu beceriyi de istiyorum. Bazı kelimeler uzun, bazı kelimeler kısa, bazı kelimeler biraz daha yani böyle tek heceli, iki heceli ve 3-4 heceli şeklinde. Yani burada aslında A sesi kelimelerin başında, A sesi kelimelerin ortalarında ve A sesi kelimelerin sonunda olabilir. Aynı zamanda bir kelime içerisinde sadece bir tanecik A sesi bulundururken bazıları birden çok da bulundurabilir. Ve bu arada bu bir dikkat çalışması dediğim gibi hepsinin yazı fontu birbirinden farklı. Çünkü hepsinde A'ları görmesini hedefliyoruz. Bakın buradaki amacımız sadece A'ları bul, yuvarlak içine al ya da A'ları bul, boya, bu kadar. Burası, ben çok seviyorum bu kısmı. Çünkü çocuğumuz A sesiyle başlayan aslında arı, ahtapot, askı, anahtar olabilir ama onun için aslında A sesi baktığında Ali, Ayşe, Ayla gibi arkadaşlarının isimleri ya da annesinin babasının aile fertlerinin isimleri. Yani A sesiyle ilgili isimler de var ve dediğim gibi bu bütün kitabı içeren bir çalışma. Aynı sayfalar şeklinde gidiyor. Bu kısım tamamen aslında bu da bir dikkat çalışması. Yani buradakinin aynısı. Burada büyük A ve küçük A'yı bulmasını istiyoruz. Burada A sesini boyamasını istiyorum. Burada büyük A ve küçük A'nın birbirinden farklı olduğunu görerek bu boşlukları aynı şekilde büyük A ve küçük A yazmasını istiyorum. Burası el becerisini geliştirme ve burası büyük A ve küçük A'nın yazımı. Burası, biz bu arada TTKB fontu kullanıyoruz. Bu fonta göre harfin yapılış yönü. Yani aslında çocuğunuzun bu harflerin üzerinden giderken okul öncesi grubunda ya da ilkokul grubunda anneler çocuklarının ya da babalar çocuklarının okula hazır gelmesi konusunda çok destekler. Bu konuda ben de destekliyorum. Fakat bir öğretmen olarak size şunu söyleyebilirim ki yanlış bir bilgiyi düzeltmektense sıfırdan okulda ben öğreteyim çok daha iyi olur. Bu nedenle aslında A harfini nasıl yazdığıyla ilgili olarak yapılması gereken ilk çalışma bu. Yani hani onun yapılış yönü çok önemli. Çünkü bu aslında çocuğun hızlı yazmasını da ilerleyen zamanlarda geliştirecek bir şey. Kitabın bütün kısımları bu şekilde oluşuyor. Şu an ben değil, önemli olan kitap. Bu nedenle çekiliyorum. Bütün kitabın kısımları, yani bütün harflere göre, alfabetik sıraya göre gidiyor. Bütün harfler size açıkladığım şekilde yapılıyor. Ama daha sonrası çok güzel, çok eğleniyorum. Şimdi bu kitap seslerin öğretimi amaçlı. Dediğim gibi bir hece ve kelime kitabı değil. Sesleri öğrettikten sonrasında harfin büyük harfi, küçük harfi ve neyle başladığını iki sayfa şeklinde devam ediyor. Ve daha sonra harfin görseliyle işlemesi ve küçüğüyle işlemesi olarak gidiyor. Bu başka bir egzersize dönüyor ondan sonrasında ve ben bu kısmı çok seviyorum. Burada sadece seslerin öğretimi amaçlı. Örnek veriyorum, görseli gösteriyorsunuz. Bu ne? Kedi.
Ne ile başlıyor? Hangi sesle başlıyor? Bu arada sevgili anne babalar, eğer bu videoyu izleyerek çocuklarınıza bir öğretim üzerinden gitmek istiyorsanız, biz sessiz harfleri çocuklarımıza öğretirken alfabemiz sesli harfler ve sessiz harfler. A, O, U, I, E, Ö, Ü, İ sesli harflerimiz. Geriye kalan harflerimiz bizim sessiz harflerimiz. Yani biz çocuğumuza hiçbir zaman için B, C, D olarak öğretmiyoruz. Biz onların sesini öğretiyoruz. Yani B, C, Ç, D gibi ses olarak öğretiyoruz bunları. Bu nedenle çocuğumuza baktığımızda aslında bu ne? Kedi. Hangi harfle başlıyor? K, K, K sesini istiyoruz. İsterseniz ses olarak verebilirsiniz. Ama isterseniz cevap anahtarlarından, yani şıklardan da bakıp K harfini tanıyıp, yani bunu ilk başta sözel olarak yapabilirsiniz ama yapmadan da hani görsele bakıp bu ne? Mantar. Bu harfler içerisinden M harfini tanıyıp işaretlemesini bekliyoruz. Burası çocuklarımızın ilk sesi böyle tanıyabilecekleri bir çalışma olduktan sonra daha sonrasında anaokulunda ve ilkokulda fonolojik denilen, yani kelimelerin ilk sesi, kelimelerin son sesini bilebilmeleri diye alıştırmalar var. Daha sonra kelimenin sonundakine geliyor. Bu alıştırmaları yaptıktan sonra benim en sevdiğim kısma geliyor. Bakın burada çocukların bu kelimeleri okuyabilme becerisini istemiyorum ondan. Görsele bakacaklar. Görsel ne? Balık. O zaman bir kelimenin ilk harfi o kelimenin yazılışıdır. Demek ki bu harfler içerisinden B harfiyle başlayan hangisi ise bu onun yazılışı. Tabii ki bu arada kitabı ben yazdığım için içerisinde başka B'la başlayan yok. Hani öyle bir hileye başvurmadım henüz. Çok küçükler bunu yapmak için çünkü. Ve sesin büyük harfle küçük harfle eşlemesi. Çok keyifli bir kitap oldu. Hazırlarken inanılmaz eğlendim. Bu yüzden yaparken çocuklarınız da çok eğlenecekler. Ve diğer sayfaya geldiğimizde burasıyla bitiriyoruz artık final sayfamız. Sesi beraberinde eşleniğiyle bulabilmesi. Yani örnek veriyorum işte üzüm. Buradaki görsellere bakıyoruz. Ayakkabı, ütü, şemsiye. Üzüm, üzüm. O zaman bunlardan hangisi ü sesiyle başlıyor şeklinde diye düşünüyoruz. Tekrar belirtiyorum. Okul öncesine gidecek olan minnoşlar ve birinci sınıfa gidecek olan çocukların seslere hazırlık, sesleri tanımaları, seslere kulaklarının alışabilmesi, bir sesle başlayan nesneler nelerdir diye bu arada biz en az 5 bekliyoruz. Yani çocuğunuza bugün O sesi dediğinizde, E sesi dediğinizde o sesle başlayan 5 tane şey saymasını bekliyoruz. Bu ev eşyası olabilir, bir meyve sebze olabilir. Hepinize ev aktivitelerinizde keyifli çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.